Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere tunus işi tekniğiyle örülen çok kolay bir çanta yapımı göstermek istiyorum. Tığ işi bilen herkes rahatlıkla tekniği uygulayabilir. Herhangi bir artırma ya da azaltma yok. Dümdüz tunus işi bir çanta yapımı. Malzemelerim ribbon ip, 3 rengim var. Mor, lila ve beyaz, kırık beyaz. Mor ve lila renklerim ana renk olarak kullanacağım renkler. Ekru rengim, yani kırık beyaz rengimde birleştirmede kullanacağım rengim. Ribbon iplerim Diva markasının ribbon ipleri. 250 gramlık çileler 150 metre. Tavsiye edilen tığ numarası 8-12 arası. Ben 7 numara tığ kullanıyorum. Çantam 4 dikdörtgen parçadan oluşuyor. 2 mor renginden, 2 de lila renginden parça yapacağım. Mor rengiyle nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Tunus işi tekniğini uygulayacağız. En basit şekliyle herhangi bir artırma ya da azaltma yapmadan. Bakın, ipimi aldım, tığımı doladım. Tığımı bir sefer ipimin etrafında çevirerek başladım. İlkini güzelce sıkılaştırdım. 12 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincir çektim. Şimdi her zincirden geri dönüyorum. Bakın şu son zincirimin yanından birer ilmek alıyorum tığıma. 2, hemen bir sonrakinden her zincirin içinden alıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son tepeme de battım. 12. Şu başladığım tepeyi güzelce sıkılaştırdım. Bakın tığımda 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmek var. Şimdi tunus tekniği için özel tığlar var. Onlar biraz daha uzun, daha rahat tutuluyor. Benim elimde 7 numara olarak bu vardı. Bunları da tığ işi içi olan tığlarınızda kullanabilirsiniz. Bakın ipimi tığıma doladım. Şöyle uçtan tuttum. 2 ilmeğin içinden çıktım. Yine ipimi tığıma doladım. Bakın şuradan uçtan tuttum. Tığımı da sağ elimle şuradan ucundan daha rahat olsun diye tutuyorum. Çektim, 2 ilmekten çıktım. Yine doladım. Bakın 2 ilmek içinden çıkardım. İpimi doladım. 2 ilmek içinden çıktım. İpimi doladım. 2 ilmek içinden çektim. Bakın doladım, çektim. Teknik sürekli aynı. Doladım, çektim. Doladım, çektim. Doladım, 2 ilmek içinden çektim. Doladım, çektim ve son 2 ilmek içinden doladım, çektim. Sıram hazır. Şimdi bu teknik sürekli iki sıranın tekrarıyla devam ediyor. Şimdi geriye dönüşte ilmek alacağız. İlmek alırken bakın şu iplerden ilmek alıyorum. Şunlardan. Şimdi bu son ilmeğim, tığımda kalan ilmeğimin şu ipin içinden geliyor. O yüzden buradan almıyorum. İlk ilmeğimi bakın şundan başlıyorum. Bir daha gösterelim. İlk ilmeğimi şu kenardan değil hemen onun solundakinin içine batıyorum tek kat. İpimi doladım, bir ilmek aldım. Battım, ipimi doladım, bir ilmek çıkardım. Bakın şu üstteki ipler zaten serbest, kendilerini belli ediyor. Battım, çektim, bir ilmek. Battım, çektim, bir ilmek. Battım, çektim, bir ilmek. Battım, çektim, bir ilmek.
İçinden battım, ipimi çektim, bir ilmek. Bu şekilde her bir ipin içinden bir ilmek alıyorum. Şimdi bakın kenara geldim. Son ipim içinden bir ilmek aldım. İlmeklerimi sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şimdi bu kenardaki, en son kenardaki ipimden de alacağım ama bakın tek kat almıyorum. Şöyle bakalım. Şu katın hemen şu tarafında da bir ipim var. Her ikisinin içinden bakın kenardan şu ve şu ipimin kenarda iki ipin iki katın içinden bir ilmek aldım. 12 ilmeğim oldu yine tığımda. Şimdi geri dönüyorum. Bakın yine aynı teknik. İpimi doladım. Şu uçtan tuttum. 2 ilmek geriye çektim. Doladım. 2 ilmek içinden çıkardım. Doladım, çıkardım. Doladım, çıkardım. Son ilmek kalana kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, sıram bitti. Şekil bu. Şimdi yine sola doğru geriye dönüyorum. Şu kenar ilmeğin içinden bu ilmeğim çıkıyor. O yüzden tekrar oraya batmıyorum. Bakın şuradan itibaren yine ilmek almaya başladım. 1, 2, her birinin tek katı içinde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de kenar 11. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şimdi bu kenara geldim yine bakın. Tek katın içinden değil. Şuradaki altta olan katı da alıyorum. Şöyle gevşettim. Kenar her iki katın içine batıyorum. Her iki katın içinden ilmeğimi aldım. Tekrar tığımda 12 ilmek var. Şimdi yine geriye doğru ipimi dolayarak ikişer ikişer çekiyorum. Her iki ilmeğin içinden ipimi geriye doğru çekiyorum.
Evet, yine sıram bitti. Bakın 1-2 sıram oldu. Yine geriye dönüyorum. İlmek alacağım. Bir sıra sola doğru ilmek çıkartıyorum. Bir sıra sağa doğru ipimi iki ilmek içinden çıkararak tek ilmeğe kadar getiriyorum. Tek ilmek kaldığı zaman sıram bitmiş oluyor. Yine ilmek çıkartalım. Bakın kenardan değil hemen şu yanındakinden başlıyorum. Her bir ipin içinden tek kat. 11 kenara geldim yine, bakın şunu kenardan çektim. Her iki katın içinden bir ilmek aldım. Yine tığımda 12 ilmek var. Şimdi ipimi doladım. İpimi ikişer ilmek içinden çıkararak tek ilmek kalana kadar sağa doğru ilerliyorum. Bakın 3 sıra hazır. Son kez gösterelim. Yine ilk ipimin içinden sırayla başlıyorum. İlmek alıyorum. Sola doğru.
Kenara geldim. Yine kenarda şöyle ipimi çektim. Her iki katın içinden ilmeğimi aldım. Yine 12 ilmeğim var. Şimdi sağa doğru ipimi tığıma doluyorum. Şuradan tutarsanız çok daha rahat oluyor. Her iki ilmek içinden çekerek tek ilmek kalana kadar sağa doğru gidiyorum. Evet, tek ilmeğim kaldı. Sıram tamam. 4 sıramı yaptım. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi tunus tekniğini normal tığlarla uygulayabilirsiniz ancak az ilmek sayısı için. Ama ilmek sayısı arttıkça tabii ki tunus tığları daha uzun, onlarla daha kolay olur. Bu en basit şekliyle tunus işi tekniği. Artırma yok, azaltma yok. 12 ilmekle başladık. 12 zincirle dümdüz ilerliyoruz. Bu şekilde bakın şu anda şöyle sayıyorum. 1, 2, 3, 4 sıram hazır. 35 sıra ilerliyoruz. Aynı şekilde artırma azaltma yapma. Evet, şimdi 35 sıra aynı şekilde ilerledim. 35. sıram, bakın şu sıram. Geriye sağa doğru ikişer ilmek içinden ipimi çekerek tek ilmek kalana kadar geldim sıra. Uzun dikdörtgen bir parçamız oldu. Şimdi 35. sırada işimi tamamlıyorum. Tunus tekniğinin bitirme sırası biraz daha farklı. Şimdi mesela bütün sıralar tok, kalın ama şu son sıra 35. sıram. Bakın file şeklinde. Şimdi nasıl bitiriyorum? Yine sağdan sola doğru ilmek alarak gideceğim. Ancak normalde her birinde ilmek alarak tığıma 12 ilmeği diziyordum. Şimdi her ilmekten sonra ilmeği kapatıyorum. Bakın tığımı geçirdim, ilmeği aldım, sık iğne kapattım. Tığımı ipin içinden geçirdim, ilmeği aldım, sık iğne kapattım.
Hem ilmek alıyoruz hem aynı zamanda kapatıyoruz. İlmeğimi aldım, sık iğne kapattım. İlmeğimi aldım, sık iğne kapattım. Yine ilmeğimi aldım, kapattım. Bunu sadece son sırada yapıyorum. İlmeğimi aldım, kapattım. İpimin içinden aynen normal örüyor gibi ilmeğimi aldım, kapattım sık iğneyle, aldım, kapattım. Yine tek kat içinden alıyorum. Aldım, kapattım. Aldım, kapattım. Bakın en son yine her iki katın içinden normal diğer sıralarda ilmek çıkartır gibi ilmeğimi aldım, kapattım. Şimdi ipimi kesiyorum ve kestim ipi ilmeğimin içinden geçirerek sıkılaştırdım. Bakın parçam hazır. Şimdi ben bu parçamın kenarını ekru rengimle, kırık beyaz rengimle sık iğneyle geçeceğim. Ekru rengimi aldım. Bakın en son ilmeğimi kapattığım yerden, ipimi kestim yerden tığımı önden geriye doğru battım. Şuradan ipimi aldım. Bu arada şu ipimi de şöyle tutarak bir sık iğne ile başladım. Bu ipim de altta. Şimdi her bir tepeye bakın şu boşluklara birer sık iğne yapıyorum. Aynı zamanda şu başladım ve bitirdim, kestim ipleri de arada gizliyorum. Bakın bir sonraki tepe burası. Battım. Ekru ipimi aldım. Sık iğne. Battım. Aldım ipimi, sık iğne. Her bir boşluğa bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Başladığım iplerimi de gizleyerek. Şimdi parçamın bu kenarına doğru yaklaştım. Bu başladığım parçama başladığım ipimi de şu şekilde, bakın şu şekilde araya alıyorum. Onu da sık iğnelerin arasında gizliyorum.
Tepe atlamamaya, boşluk atlamamaya dikkat ediyorum. Her bir boşluğa sık iğne. Köşeye geldim. Şimdi köşeye bakın, son deliğim bu. Buraya da bir sık iğne yapıyorum. Köşelerde biraz ilmekleri şöyle gevşek tutuyorum. Şimdi dönüyorum. Döndüğüm zaman bakın bu köşeye değil, şuradaki ikinci boşluğa battım. Sık iğne. Burasını serbest tuttum dönüşü. Yine altlarda da her boşluğa aynı şekilde birer sık iğne. Başladığım yere yaklaştım. 3 tepem kaldı. Yine her tepeye bir sık iğne. Bakın bu da son tepem burada. Onun içine de bir sık iğne yaptım. Ve şimdi ipimi kesiyorum. İpimi kestikten sonra bakın şöyle çekiyorum, çıkardım. Bu şekilde çevirdim. Ters tarafı benden taraf olacak şekilde iç kısmı. Şuradan bakın tığımı batıyorum. Ve kestim ipimi içinden çektim. Şöyle çektim. Bu taraftan tığımı tek kat içine bakın. Tek katın içine. Burada her iki kattan çektim. Burada tek kattan ipimi doladım. Çektim. Burada bir bütünlük sağladım. Bakın tepelerim aynı şekilde oluştu. Şimdi bunu yaptıktan sonra daha ince bir tığla bu ipimi sağlamlaştırıp keseceğim. Evet, parçam hazır. Şimdi bu şekilde bakın iki tane mor ve iki tane lila rengimden parça örüyorum. Şimdi bu parçaları birbirine dikeceğiz. Dikmek için yerleştirme şekli bakın. Birisi dik, diğeri yatay.
Yine biri dik, diğeri yatay şeklinde, bakın şu şekilde parçaları birbirine birleştireceğiz. Önce buralarını dikiyoruz. Tabanı, daha sonra da dönerek nasıl dikeceğimizi göstereceğiz. Bugünkü videom bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.